Arkadaşlar size bugün vurayım mı? Lütfen. Lütfen. Bir şey oldu mu? Adam dağınıksa adamı toplayacağız. Bugün top dağınıksa. Dağınık değilse toplamayacağım he. Ben Hilal'i bekliyorum arkadaşlar. Hilal şey yapıyor. Yemeğini bitiriyor. Ben bekleyeceğim şimdi. Size göstermeyeceğim. Arkadaşlar ben <laughs> Hilal'i bekleyemeyeceğim. Bekleyemeyeceğim yani. Bir dakika. Telefon kırık diye bakamıyorum. Heh, 41'miş. 41'miş. Şimdi bizim kalemimiz. Yani bu videoda kaçıncı sınıf olduğunuzu yazın. Odam dağınık da odamı toplayacağız bugün. Yorumlarda kaçıncı sınıf olduğunu yazın. Benimkisi yorumlarda bebek sınıfı benimkisi ama. Arkadaşlar şu fotoğraflara bir bakayım. Oo, kim yazıyor lan bu? Oo. Tamam. Bugün yazı yapacağım. Mükemmel kalemle. Ne yapacaksam söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim gerçek yazım değildir. Bu benim gerçek yazım değildir. Bu benim gerçek yazım değildir. Anladınız mı? Ne yapayım? Ayak yazayım. Bu da benim gerçek yazım değildir arkadaşlar. Yok. Çok değişik oluyor ya. Ayak. Birazcık değişik oldu ama <laughs> el yazısı. El yazısım yok lan. Hilal geldi. Hilal bugün odayı toplayacağız. Yanında.
Tamam, ben şimdi bir evi havalandıracağım, tamam mı?
Ben video çekiyorum.
Tamam, iyi yapıyorsun. Ben şimdi Hilal ayağına çorap giy.
Selamünaleyküm. Annem evi havalandıracakmış. Siz duydunuz mu duymadınız mı bilmiyorum. Kayıt yapıyor. Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
2 D 2. D 2. Bu benim kardeşim. Göster bakayım yüzünü.
Merhaba.
Merhaba. Diyor. 2 dakikadır çekiyorum.
Keşke bilgisayarımı yaptırsak. Ama satacağız.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir tablet
Seni duymazlar böyle kısa sesle konuşursan duymazlar şöyle. Biraz saçma sapan video oldu arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir challenge yapacağız.
Ne challenge'ıyla? <laughs> Challenge değil.
Resim challenge'ı.
Video çekiyor.
Resim challenge yapacağız.
Burada
Gel.
boş bir kağıt var bana. Bir şeyler çizmek.
Şu an Yusuf'a boş kağıtlar veriyorum. Hadi. Yapamıyor.
Vururu.
Büyük dur sana ben senin kağıdından verem.
Benim kağıdım burada. Aa, yırtıldı.
Ben de yırtılsın. Yenisini alırsın.
Tamam geldi.
Bu da benim arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz videonun tamamı değişik düşük oldu da. Yani şu anda videoyu bitireceğim. Hemen diğer videoya geçeceğim. Yani diğer videoda odayı toplayacağız. Ama kaçıncı sınıf olduğunuzu yazmayı unutmayın, tamam mı? Görüşürüz.